Halo serisini bilir misiniz? Amerika'da ortalığı kasıp kavuran seridir kendisi. Xbox konsolunun can damarıdır. Atıyorum PlayStation için God of War ne ifade ediyorsa Xbox tarafı için de Halo onu ifade ediyor işte. Zamanında konsolda FPS oynamak müthiş bir çileyken, hani o PlayStation 2 dönemlerinde falan ya konsolda FPS diye bir şey akla hayale gelmiyorken bu Halo çıkıp konsolda FPS devrini resmen başlatan oyun olmuştur. İlk oyun değil bu işi yapan ama hani en popüler, en iyi şekilde yapan oyun oydu. O günden bugüne de Halo milyonlarca hayran kitlesiyle ilerleyen bir oyun serisi oldu. Fakat ülkemizde Halo sevdalısı insan sayısı dünyanın geri kalanına nazaran çok az. Bunun en büyük sebebi de ülkece Xbox konsoluyla geç tanışmamız aslında. Dolayısıyla Xbox'ın marka yüzü olan bu Halo ile Türkiye tarafında pek oynayan oyuncumuz yok. Ya da yoktu diyeyim çünkü bugüne bakınca işler değişti gibi duruyor. Bu işlerin değişmesinde de iki büyük faktör var. İlk faktör, Halo artık PC'de de oynanabilir durumda. Ülkemizde Xbox kullanıcısından kat be kat fazla PC oyuncusu olduğunu hepimiz biliyoruz. İkinci faktör de bu Halo oyunları Game Pass'te varlar. Malumunuz Türkiye'de ucuzundan oynamak istiyorsanız Game Pass ilk alternatifiniz oluyor. Öyle olunca da el mahkum biz de Game Pass'teki oyunları deniyoruz yani. Hani hayatınızda hiç Halo oynamadıysanız bile şu anda ulaşabileceğiniz en ucuz yeni oyun lan bu yani. İnsan böyle bir yandan Game Pass'in ülkemizde ucuz olmasına seviniyor. Hakikaten diyor ki ulan iyi ki ucuz ne güzel falan diyor ama öte yandan diğer oyunların fiyatlarının uçuyor olması da bayağı bir sinir bozuyor ya. Dolar kuru uçtu bak, 700 TL'den Steam'e oyun koymuşlar. 700 TL'ye PC oyunu ne lan? Konsolda zaten kalp krizi geçiriyorduk artık, orada 1000 liraya geçer oyunların fiyatları ama PC'de 700 liraya görmek insanı bayağı üzüyor. Ülkede dert bitmiyor ya. Her gün bir tık daha dertli uyanıyoruz yatağımızdan. Hani o da gece uyuyabilirsek. Neyse daha fazla can sıkmayacağım. Halo konuşmaya devam ediyorum. Bu oldukça köklü dediğimiz Halo serisi her ne kadar büyük işler başarsa da son yıllarda bayağı kan kaybetti. Bunun en büyük sebebi de özellikle son Halo oyununun istenileni başaramaması. 2015 yılında çıkan Halo Guardians bekleneni tam olarak veremeyince serinin bir silkinip kendine gelmesi gerekti. Bu silkinme de tam tamına 6 koca yıl sürdü. Ve 6 yılın sonunda da elimize böyle Halo Infinite düştü. Peki elimizdeki bu oyun müthiş ötesi bir yapım mı? İşte bugün bu sorunun cevabına bakacağız. Sadece ona da bakmayacağız. 6 yıllık geliştirme sürecinde yaşanan krize de bakacağız. Çünkü bayağı sıkıntılı bir süreçten geçtiler. Bu arada videomuz içerisinde Razer'ın yeni gamepad'i Wolverine V2 Chroma da bize eşlik edecek. Hem Xbox konsollarında hem de PC'de kullanabildiğimiz bir gamepad bu. Ben de bu gamepad'le Halo Infinite'i deneyimledim. Uzun saatler bu gamepad'de oynayan bir insan olarak video içerisinde video sonunda yorumlarımı da paylaşacağım aletle alakalı. Halo Infinite nedir? Halo bir FPS oyunu. Fakat ilk çıktığı günden bu yana vurucu yanı bu FPS oynanışını sandbox bir oynanışla birleştirmesi. Nedir sandbox? Aslında kum havuzu işte ya, kelime anlamı gibi. Yani geniş bir alanda nasıl ilerleyeceğinizin size bırakıldığı, oyuncuya bırakıldığı bir oyun anlayışı. Düşmanlarla böyle dar koridorlarda karşılaşmak yerine geniş alanlarda istediğimiz şekil ve biçimde çarpışmak Halo'nun olayı. Serinin yeni oyunu Halo Infinite'de gücünü buradan alan bir oyun. Alanlarımız çok geniş, hatta çok genişi geçtim bir açık dünyadayız artık. Ve bu dünyada düşmanla gireceğimiz aksiyonun stilini biz belirliyoruz. İster araca atlayıp düşmanların kafasına sıkarız, ister kancamıza düşmanlara uçarak yumruk atarız ki bunu yapın, bu çok eğlenceli. Hani Halo Infinite'e dair en eğlenceli şey ne diye sorsanız şu kanca derim. Yeri geliyor Spider-Man gibi böyle ağ atarcasına ilerliyorsunuz. Yeri geliyor düşmanlarınıza şok veriyorsunuz. Sonra bir kafayı koyuyorsunuz. Yeri geliyor uzakta duran bir bombayı böyle pat diye elinize alıp fırlatıyorsunuz falan. Yani inanılmaz eğlenceli. Mesela düşmanların araçlarına kancayla uçup Battlefield misali araçlarını ele geçiriyorsunuz. Hani bana sorarsanız oyunun ana eğlence damarı bu kancada yatıyor. Açık alanda bu kancayla bir şeyler yapmak ekstra keyifli. Tabi açık alan diyorum, sağa sola uçmak diyorum ama Halo'yu ilk açtığınızda bunların hiçbirini göremeyeceksiniz. Çünkü oyun sizi kapalı bir alanda başlatıyor. Açık dünyaya hemen salmıyor. Bir saate yakın bir süre oynuyorsunuz bu kapalı alanlarda. Sonrasında açık dünyaya çıkınca gerçek oyun alanınıza kavuşmuş oluyorsunuz. Bundan sonra da dar alanlara girdiğiniz yerler oluyor ama oyunun geneli bu yeşillikler içerisinde geçiyor. Hatta hep böyle yeşillikler içerisinde geçiyor. Yani bayağı geçiyor. Full geçiyor. Ulan yeter, niye hep buradayız biz? Bu çok garip geldi bana yani. Halo Infinite'de en çok garibime giden konulardan bir tanesi mekan tasarımları oldu. Açık dünya tasarımları oldu. Grafikler hoş, ona bir sözüm yok abi ama hep aynı yerdeyiz lan. Yani oyuna bir yeşillik, iki kaya modellemesi atmışlar. Tüm oyun bunlara baka baka oynuyoruz. Devamlı aynı manzara, aynı yerleşke, yani her şey aynı geliyor. Hadi iç mekana gidelim desen tüm iç mekanlar birbirinin aynısı. Hani ilk saatte gördüğün yerle son saatte gördüğün yer arasında hiçbir fark yok neredeyse ya. Bu gerçekten inanılmaz seviyelerde eleştirdiğimiz Far Cry'ların bile yapmadığı bir şey be. Kaldı ki Far Cry'da 6 yılda geliştirilmiyor yani. Ancak sevgili Halo, sen 6 yılda geliştirilmedin mi oğlum? 6 yılda yapa yapa 2 çim grafiği, 3 kaya modellemesi, bir tane de iç mekan kaplaması mı yaptın? Tam bu noktada Halo'nun geliştirme sürecindeki krizine de bir değinelim o zaman. Halo Infinite ve yapımcının krizi. Bu oyunu yapan firmamızın adı 343 Industries. Fakat olayın özünü bilmiyorsanız eğer Halo'nun orijinal yapımcısının bu firma olmadığını da belirteyim. Aslında Halo serisi orijinalde Bungie isimli firmanın eseridir. Şimdilerde onları Destiny isimli oyuna tanıyor olabilirsiniz fakat Bungie isim yaptıran firmayı bugünlere getiren oyun Halo'dur. Bu sevgili firmamız Bungie 2010 yılında son Halo oyununu yaptığında Microsoft ile olan anlaşmasını da sonlandırdı. 2010 yılından sonra Halo serisi artık yeni bir firmaya emanet edilecekti. Bu firma da 343 Industries oldu. 343'ün yaptığı ilk oyun Halo 4 basın tarafından iyi notlar alsa da hayranları tarafından biraz hırpalandı. Ardından çıkan Halo 5 ise bir tık daha fazla dayak yiyince 343 içerisinde alarm çanları çalmaya başladı. Artık bir sonraki Halo oyunu için iddialı bir şey yapma vakitleri gelmişti. Bu yüzden de çalışmaya koyuldular. Halo Infinite ismini alacak bir sonraki oyun için ilk plan geniş bir açık dünya oyunu yapmak olacaktı. Halo oyunlarında serbestlik hep ön planda olsa da hiçbir zaman bir açık dünya oyunu olmamıştı Halo. Bu kez işleri değiştirmek istiyorlardı. Örnek aldıkları oyunlardan biri de Zelda'ydı. Açık dünya tasarımıyla övgü üstüne övgü alan bu oyun Halo Infinite'in gideceği yolu güzel sergiliyordu. Ancak yapımcı ekibin bu oyunu geliştirme sırasında ciddi bir problemi de vardı. O da oyunu yaptıkları motordu. Önceki Halo oyunlarında kullanılan oyun motorunu kullanıyorlardı ve bu motor açık dünya oyun yapımına uygun değildi. Firmanın yapmak istediği şeylere engel oluyordu. Bu yüzden de 343 yeni Halo oyunu için sıfırdan bir oyun motoru geliştirmek istedi. Onları çok daha rahatlatacak bir oyun motoru olacaktı bu. Fakat daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi bir oyun motoru yapmak, oyun yapmaktan bile daha zorlu bir süreç olabiliyor. Oyununuzun temel taşını oluşturacak yazılımı ortaya çıkarmak, test etmek gibi süreçler ciddi vakit alan işler.
343 de bu dertlerle boğuştu. Bir de tüm bu sürecin yanında Microsoft'un çalışan konusundaki takıntısı işleri daha da zora soktu. Microsoft'un çalışan kuralına göre sözleşmeli bir çalışan firmada 18 aydan fazla çalışamıyordu. 343 içerisinde de bolca sözleşmeli çalışan bulunduğu için firma her 18 ayda bir çalışan sirkülasyonuna giriyordu. İşte tüm bu handikaplı durumlar sebebiyle 2019 yılına geldiğimizde proje istenilenin yarısına bile ulaşamamış vaziyetteydi. Firma içerisindekiler de oyunu yetiştirmek uğruna planlanan içeriğin 3'te 2'sini kesme yoluna gitmeyi tercih etti. Oyunu yetiştirmek için diyorum çünkü oyunun 2020 yılının sonunda hazır olması gerekiyordu. Neden hazır olması gerekiyordu? Çünkü Xbox markası yeni nesil konsolunu çıkaracaktı Xbox Series diye ve Halo Infinite'i de konsolla aynı anda çıkarmak istiyorlardı. Neden? Çünkü konsol sattıracaklar. Ama oyun hazır mı? Değil. Ortada bir oyun yok yani. Nasıl sattıracaksın, nasıl çıkaracaksın orası ayrı dert. Tüm bu hengamenin üzerine bir de Halo'nun Temmuz 2020'de yayınlanan videosu öyle bir dalga konusu oldu ki özellikle görsel anlamda millet bayağı bir dalga geçti bu videoyla. Zaten bu dalga konusunun üzerine de gerçekten kriz için alarm çaldı. Dediler ki bir şeyler yanlış gidiyor. Tam olarak bu durumu toparlamak için de bu videodan bir ay sonra 2020 yılının Ağustos ayında devreye orijinal Halo oyunlarında çalışan bir isim girdi. Joseph Staten. Joseph orijinal oyunlarda başyazar olarak çalışmış, serinin dinamiklerini bilen bir abimiz. 2020 yılının Ağustos ayında Joseph'e gidip dediler ki aga gel bu ofise, bu işi çöz. Şu oyunu bitirelim, millet dalga geçiyor bizle. Joseph de tamam gelirim dedi. Önce projeye baktı, sonra ekibe baktı. Püh lan dedi, sizin yapacağınız işe sıçayım. Yok böyle demedi ama dese komik olurdu, gülerdik. Joseph ekibe katıldığında ilk fark ettiği şey ekipteki özgüvensiz ortamdı. İnsanlar oyunu bitirip bitiremeyecekleri konusunda şüpheliydi. Tamamen böyle çatırdamaya müsait bir ortam vardı içeride. Joseph'in de ilk işi bu özgüvensiz havayı toparlamak oldu. Ekiple konuştu, kendi döneminde yapılan hataları anlattı. Sonra bu hataları nasıl aştıklarından bahsetti. Her şeyi halledeceğiz dedi. Her şeyi. Tabii Joseph bir yandan ekibe güven pompalamaya çalışırken öte yandan gidip Microsoft ile de pazarlık halindeydi. Hacılar bakın bu oyunu imkanı yok, yıl sonunda çıkaramayız, unutun bu işi dedi. Microsoft ise inat etti. Hayır dedi, biz bunu yıl sonunda çıkarmalıyız. Joseph çıkarırsak patlak çıkarız dedi. En sonunda da Microsoft'u ikna etti. Microsoft dalga konusu olacağımızı oyunu erteleyelim daha iyi diyerek Joseph'in isteğini yerine getirdiler. Herhalde aldıkları en önemli kararlardan biri bu oldu. Çünkü bu oyun bir sene sonra çıktı. Yani düşünün, biz geçen sene çıkacaktı. Hani geçen sene çıksaydı nasıl bir felaket olurdu insan düşünmek bile istemiyor. Joseph ekstra zamanı kazandı ancak bu ekstra zamanda oyunu büyütmekle uğraşmak istemedi. Onun yerine amacı eldeki materyalleri tam hale getirmekti. Hani belki öyle oyunun ilk planlandığı gibi koca bir açık dünya barındırmayacaktı. Zelda işler olmayacaktı ama eldeki işi temizleyip bitirip oyunculara keyifli bir oyun sunacaklardı. Nitekim bugünden baktığımızda da bunu yapmayı başardılar gibi ya, bunu söyleyebiliriz herhalde. Ben Halo serisinin bir fanı değilim yani öyle büyük bir fanı değilim ancak hayranların yorumlarına baktığımda herkes memnun gibi görüyorum. Oyunun hem hikaye modu hem de online tarafı çokça pozitif dönüş aldı. Yapımcılar önümüzdeki haftalarda zamansızlıktan dolayı attıkları bazı online modları falan da güncellemeyle getireceklermiş. O zaman herkes daha da memnun olacaktır. Ama 6 yıllık geliştirme sürecine sahip gibi durmuyor lan bu oyun serzenişinin cevabı işte bu olaylarda yatıyor. Aslında Halo 6 yıl boyunca aktif bir geliştirme süreci geçirmedi.
Bayağı bir dayak yedi bu süreçte. Ama sonuç güzel oldu mu? Ona geçelim ya, hakikaten sonuç güzel oldu mu? Asıl olaya gelelim. Halo Infinite oynanır mı? Halo ile ilgili şunu belirtmemde ekstra bir önem var. Halo Infinite daha önce oynadığınız FPS oyunları gibi değil. Bunu söylüyorum çünkü Türkiye'de Halo oynayan oyuncu sayısı çok değil. Bu oyunla Halo'ya ilk kez girecek bir dolu oyuncu arkadaşımız var. Onlara ufak bir uyarı mahiyetinde olsun. Eğer hayatınızda hiç Halo oynamadıysanız en başta bir garip hissedeceksiniz. Vuruş hissi farklı gelecek, silah kullanımı değişik gelecek, düşmanların hareketleri ve agresifliği diğer oyunlardakine nazaran daha fazla olacak. Yani bazı şeyler alıştığınız şekilde kafanıza oturmayacak. Halo'nun kendine ait bir oynanış dinamiği var. Hani eğer Halo'yu böyle Far Cry, Call of Duty gibi oynamaya çalışırsanız keyfiniz biraz azalabilir, canınız sıkılabilir. Bu oyunun dinamiğine alışmak için kendinize bir şans verin ama. Niye şans vereyim lan? Bana ne diyebilirsin sevgili oyuncu? Oynamam geçer giderim de diyebilirsin ama oyun ucuz oğlum. Hani bu ekonomide hangi yeni oyuna ne kadar para verebileceğiz ki pazarlığını yapıyoruz ya? Ucuzundan bir tane yeni oyun var. Zevk almaya çalışalım diyorum. Hemen sırtını dönüp gitme Halo'ya. Çünkü alışınca zevk alınıyor lan. Vallahi alınıyor ya. Yapay zeka ile uğraşması acayip keyifli. Far Cry'in binlerce kez deneyim ettiğim tekrar düşen aksiyondan sonra buradaki serbestlik, düşmanlarla olan sağlı sollu kapışmalarım çok hoşuma gitti. Oyunun en güçlü yönü bu aksiyon sisteminde kendi senaryonu oluşturmana imkan vermesi. Kendi çatışma dinamiklerini oluşturmana imkan vermesi. Oynanış tarafıyla ilgili tek büyük sıkıntım oyunun bana çok saçma gelen yetenek sistemi kullanımı oldu. Bak bunu göstererek anlatayım. Oyunda bana problem olarak gelen kısmı paylaşayım sizle. Şimdi oyun içerisindeki yeteneklerimiz bunlar. Burada görüyorsunuz ya bak, bunlar bizim yeteneklerimiz abi. 5 tane yeteneğimiz var burada taş gibi. Bir tanesi bizim kalkanımız. Kalkan aktif bir yetenek değil. Yani bunu geliştirdiğiniz zaman kalkanınızın gücü artıyor ki ilk bunu geliştirmenizi tavsiye ederim. Geriye kalan kısımlarsa aktif yetenekler. Mesela bir yetenek gördüğünüz üzere şu grappling hook denilen nane. Bunu kullanarak sağa sola çıkabiliyorsunuz. Bir başka yeteneğimiz dodge atma yeteneği. Şöyle geliyorsun mesela dodge atıyorsun mis gibi. Bir başka yeteneğimiz alana sensör atıyor. Alanda düşman varsa görünmez düşmanlar olabiliyor bazen, onları görebiliyorsunuz. Bir diğer yeteneğimiz ise kalkan açma yeteneği. Onu da attığınız zaman böyle pıt diye kalkan açmış oluyorsunuz. Benim problem olarak gördüğüm konu şu abi. Bu yetenekleri kullanmak için maalesef hepsinin arasında geçiş yapman lazım. Tüm yetenekleri RB tuşuyla kullanıyorsunuz. RB'ye bastığınız zaman pıt diye grappling hook'u atıyor. Eğer siz dodge atmak istiyorsanız yön tuşundan sağa basıp alttaki menüyü açıp dodge'u seçmelisiniz. Yani bak sağ yapıyorsun, yukarı yapıyorsun, dodge'u seçiyorsun. Şimdi RB ile artık dodge atabiliyorsun. Artık RB'ye bastığın zaman karakterin dodge atıyor. Ha, tekrar kanca mı atmak istedin? O zaman tekrardan geleceksin, bu menüyü açacaksın, bir daha yapacaksın. Şimdi artık kancanı kullanabilirsin. Ya bunların hepsini ayrı tuşlara atamak yerine en azından bir iki tanesini ayrı tuşa atamak yerine hepsini tek bir tuşa atamaları çok enteresan geldi bana. Çünkü kanca varken diğerlerini unutuyorsunuz bile. Eminim ki Halo Infinite oynayanların %80'i <laughs> yani hatta %100'ü bence oyunun yarısından çoğunun, hatta neredeyse tamamını kanca ile oynamıştır. Çünkü kanca varken diğerleri çok meh geliyor yani. Konuyu kapatırken son olarak şunu ekleyeyim. Son yıllarda gördüğüm en eğlenceli yapay zeka konuşmaları bu oyundaydı. Düşmanların sizle konuşması o kadar eğlendiriyor ki insanı. Mesela bir araçta giderken yanlışlıkla takla atıyorsunuz. Oradan yapay zeka çıkıp diyor ki bu kadar kötü şoför olmana rağmen nasıl bu kadar iyi dövüşebiliyorsun? What? Ne diyorsun lan?
<laughs> Kanca atıp düşmana uçuyorsun böyle. Düşman diyor ki ulan ben senden daha hafifim, nasıl olur da bana uçabilirsin? Mantıklı. Evet, doğru söylüyor. <laughs> Yani öyle güzel diyaloglar eklemişler ki 10 dakikada böyle gülümsetecek olay yaşıyorsunuz bu heriflerle çatışırken. Sizi öldürdüklerinde çok güzel eziyorlar sizi, dalga geçiyorlar. Bu muymuş lan peh falan diye. Keşke dedim şu oyunu oynarken bir TR altyazısı olsaydı da daha geniş kitlelere ulaşsaydı. Neyse, şimdilik fiyatın böyle olması da hayli hayli yeterli. Kıssadan ise efendim, eğer Call of Duty Battlefield oyuncusuysanız, o tarz FPS'lerle vakit geçiriyorsanız Halo Infinite farklı gelecektir. Ama bu farklılık alışınca çok keyifli saatlerde geçirtiyor. Eğer Halo serisini seviyorsanız zaten beni izlemenize gerek yok, hayvan gibi oynuyorsunuzdur. Çünkü bence Halo 4'ten de Halo 5'ten de çok daha keyifli olmuş bu oyun. Hele yani Halo Infinite'den sonra dönüp Halo 5'i oynamaya çalıştım. Oynanmıyor abi. Yani hiç oynanmıyor. Çok çok vasat geldi bana. Ama şunu da ifade edeyim. Bence Halo Infinite'in oynanış dışında kalan yönleri oldukça ortalama. Bak onu söyleyeyim. Mesela açık dünyası inanılmaz tekrar ediyor. Açık dünyada yapılacak aktiviteler Far Cry oyunlarından hallice. Git şuraya ele geçir, git buradan şunu topla kafasında. Öyle özgün bir şey yok. Hani oyunun burada övebileceğim herhangi bir noktası yok. Bana çok standart bir açık dünya oyunu gibi geldi. Açık dünyasını öven insanlar gördüm ama tam olarak neyinin övüldüğünü anlamadım. Yani dümdüz işte gidiyorsun, görev yapıyorsun. Basic, basit görevler var. Oyun alanı olarak açık dünya güzel. Hani yapabileceklerin güzel ama içerideki aktiviteler, oyunun senden yapmanı istediği görevler falan çok tekrar eden cinsten görevler. Hikaye konusuna gelirsek hikaye sunumunu bayağı beğendim. Hani sinematikleri falan çok güzel yapmışlar. Seslendirmeler, aktör performansları gayet iyi. Ancak hikayenin içeriği, eğer Halo serisine hakim değilseniz sizin için biraz içselleştiremeyeceğiniz bir hikaye olacak. Çünkü oyun direkt olarak önceki oyunlardaki olayları bildiğinizi varsayıyor. Ben önceki oyunlardaki hikayeleri biliyorum ama benim bile umurumda olmadı hikayesi. Yani hikaye için oynanacak bir oyun olduğunu düşünmüyorum Halo fanı değilseniz eğer. Böyle arka arkaya sayınca çok negatif gibi geldi videoyu kapatırken. Fakat oyundan konuşuyoruz. Oynanış çok kritik ve oynanış durumu kurtarıyor. Halo Infinite bu yılın iyi oyunlarından biri haline getiriyor. Bu arada hikaye moduyla alakanız yoksa oyunun free to play, yani oynaması bedava bir multiplayer modu da var. Ona da bakabilirsiniz. O da şu an çok revaçta ve popüler. Belki o sarar abi. Denemesi bedava.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Videomuzun sonunda da gelelim gamepad'imizin performansına. Razer Wolverine V2 Chroma'nın performansına. Daha önce bu seriden bir gamepad kullanmıştım. Kez tasarımı değiştirmişler V2'de. Bence bu RGB ışıkları çok daha şık yapmışlar önceki versiyonuna göre. Çok ince ince böyle insanın gözünde yormayacak cinsten şekilli ışıklar yapıyorlar. Dediğim gibi bu kablolu bir versiyonu. Kablosuz versiyonu da vardır ama bendeki kablolu versiyonu. Bunun en büyük avantajı tabii hafifliği. Çok fazla tetik tuşu var bu arada hem arkada. Yani normal kola göre ekstra bir tetik tuşuyla birlikte geliyor. 4 burada var. 2 tane de şuralarda var. Hani fazla tuş sevenler için ideal olabilir. Ben çok kullanmadım. İhtiyaç duymadım Halo'da. Ama mesela o yetenek sisteminden bahsetmiştim ya size. Keşke şöyle bir imkanım olsaydı. Bu tuşların hepsini farklı bir Halo yeteneği atayabilseydim. Çok çok daha eğlenceli olurdu. Şu parmaklarımızı yerleştirdim. Thumbstick kısmına bayıldım. Burayı çok güzel yapmışlar. Hakikaten parmak çok rahat etti yani. Burada elimi attığım zaman. Kontrolcü hiç yadırgamadım. Hatta bataryalı kontrolcülerden sonra hafif gelmesi hoşuma da gitti açıkçası. Üstelik tuşları kullanımı gayet iyi demiştik. Bunların şöyle bir avantajı da var. Hani online rekabetçi first person shooter oyunları oynuyorsanız algılama kapasiteleri oldukça hızlı. Yani şöyle bastığınız zaman çok hızlı bir şekilde algılıyorlar. Hani ufak bir dokunmanızla ekranınızda reaksiyonunu görmeniz arasında çok ince bir çizgi var. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bak.
Tık tık, tüm mermimi de harcadım ya. Gamepad arayışında olan arkadaşlarımız bu gamepad'i de gözden geçirsinler, baksınlar detaylarını. Açıklama kısmında link bırakacağım. Son bir detay da paylaşayım. Kablosu çok uzun. İyi yani, kaliteli. Hani kumaşı diyeceğim ama anladınız siz ne olduğunu. Ben Halo'yu Xbox'ta oynadım ama PC'ye de bağlayıp normal oynayabiliyorsunuz yani. Direkt tanıyor zaten PC'yi de. Benden bu kadar diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.